İyi akşamlar. Az önce KUTPO analizini paylaşmıştım ancak bu derinlik ekranı videoda görünmemiş. Neden bilmiyorum. Orada da zaten bahsettim. Şöyle baktığımız zaman 16.37'de aldım ben bu SS'i. 55 lira fiyat seviyesinde 38 bin lot alış görünüyordu. Ancak karşı tarafta satışlara baktığınızda çok tek düze satışlardı. Bunu göstermemdeki amaç hani bugün bir düşüş gerçekleşti ama acaba gerçekten çok ciddi satışlar geldiği için miydi yoksa fiyat alttan toplanılmaya çalıştığı için miydi? Bunu göstermek adına bunu koyuyorum. Sadece buna bakarak tabii ki yatırım yapılmaz. Ancak genel anlamda bu görüntüyü ben Kutpo'da son bir aydır hep görüyorum. Videoda zaten bu kısımdan önce bir toplanma, yani hisseyi toplama muhabbetinden bahsetmiştim. Buna dayanarak bundan bahsediyorum. Burada satışların çok düşük ancak alışların son derece kuvvetli olduğundan kaynaklı böyle bir fikre kapılmıştım. Ve KUTPO bir aydır bu şekilde hareket ediyor. Bunu da videoda söylemeyi unuttum. Yani bu hisseyi almayı veya tutmayı düşünüyorsanız gerçekten çok sabırlı olmanız gerektiği kanaatindeyim. Ben çünkü bir ay boyunca hani daha öncesinde tavanı çekip harekete geçmesini bekliyordum. Ancak bu süre bir ay sürdü. O yüzden buradaki görüntüyü de sizlerle paylaşmak istedim.